Hepinize merhaba dostlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Aracımız için bir proje yapıyoruz. Bu proje içinde gösterge panelimizi sökmek mecburiyetinde kaldık. Bir işlem yapacaktık oraya. Sökmüşken gösterge panelimizin ışıklarını da L E D'e çevireyim dedim. Hem ışıkların çoğu yanmıyordu. Sönük sönük yanıyordu. Kimisi hiç yanmıyordu. L E D'e çevirmiş olduk. Güzel bir görüntü elde ettik. Şu şekilde panelimizi çevirdiğimiz zaman şu kablo ayrı bir sistem için. Bildiğiniz üzere benim aracımda sis lambası opsiyon olduğu için sis lambasının göstergedeki yandığına dair aktif olduğunu gösteren ışık boştu. Ben oradan ekstra bir kablo çekip bunu tuşuma bastığımda burada çalıştığını görmek için bir hat çekeceğim. Neyse, konumuz bu değil. Asıl konumuz bu. Bütün lambalarımızı söktük. Gördüğünüz gibi bütün e, akor lambaları söktüm. Fotoğrafta görüldüğü gibi L E D'e çevirdik hepsini. Çok basit yapabilirsiniz. Herhangi bir yani e, ustalık gerektiren bir iş yok. L E D'imizi yapıştırdık. Sonra bütün uçlarını birbirine bağlayıp şuradan önemli olan tek husus şuranın artısını eksine dikkat etmek. Şurada gördüğünüz gibi şu hattımızda eksi yazıyor. Bu eksiği bu şekilde böyle takip edeceğiz. Bakıyoruz ki e, sol taraftaki uç eksi. Buraya L E D'imizin eksi bacağını lehimliyoruz. Şunu da takip edip buradaki yollardan muhtemelen zaten bir artı bir eksidir yani. Bunu da bu şekilde lehimliyoruz buraya. Ben biraz daha güzel olması açısından lehimi plexiye değil de şu kendi orijinal şeyine lehimledim. Daha güzel oldu. Şimdi montajını yapacağım. Işıkların nasıl göründüğünü hep birlikte göreceğiz. Montajımız bitti. Hemen farlarımızı açalım. Gayet güzel aydınlatıyor. Şuranın şu kısmın ampulü patladığı için burası siyahtı. Burası yanmıyordu daha önce. Ve şu ışıklar, göstergeler yanmıyordu. Hep patlamıştı şeyleri, ampulleri. Gayet güzel oldu şu an. Arka sisimiz. Yeni video ve içerikler için takipte kalın.